Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile hesabımı tanıtacağım sizlere. Bakın şöyle oyunumuz açılsın. Göstereyim ben de size hesabımı. Şöyle açılıyor. Açıldı, açılıyor, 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 açılıyor. Açıl artık. Şöyle. Arkadaşlar bakın. Şöyle göstereyim ben size. Burada bir tane mumyamız var. Böyle destansı setlerimiz var. Maskara setimiz var. İşgalci var. Böyle setlerimiz var. Öyle göstereceğim ben size. Yavaş yavaş. Böyle pikselli canavar setimiz var. Şöyle. Bakın böyle. Şimdi birazdan kasklara geçeceğiz. Bitiyor. Şöyle bir de bunlar var. Şöyle kasklarımız. Böyle kaskımız çok yok. Başlıklarımız böyle gösteriyorum. Başlığımız var. Öyle. Böyle. Şöyle gösteriyorum. Yaklaştık, yaklaştık, yaklaştık. Ve bitti. Evet arkadaşlar, gözlüklerden devam ediyoruz. Şöyle gözlüğüm o kadar yok. Maskelerimize bakıyoruz. Şöyle maskelerimiz var. Böyle. Şimdi kombinliklere geldik. Kombinliğimiz çok güzel şeyler var da birazcık var, çok yok o kadar. Şöyle bakın. Ve bitti. Çantalara geldik. Şöyle göstereyim. Böyle. Altlıklara bakıyoruz. Böyle. Ayakkabılarımıza bakıyoruz. Bu kadar var. Eldivenim yok. M4 AKM desenlerimiz böyle. M16 desenlerimiz bu şekilde. Scarlet desenlerimiz böyle. M4 desenlerimiz böyle.
Groza desenimiz böyle. İstek atmayın. Şöyle avuk desenlerimiz. Şöyle kübye desenlerimiz. M7 desenlerimiz. Şunu kullanayım. Şöyle. Bu da böyle. Bundan bir tane var. Bundan da bir tane var. Şu ve AC'de yok. Keskin nişancı şöyle. Şöyle bakın böyle. M24'te varmış. Şeyimiz yok ya. Bunu yükseltiriz arkadaşlar. Şöyle böyle. Durun, hatta bunu yükseltmemiz için şey var mı? Yükseltelim bunu olmazsa. Şeyimiz yok ki. Materyalimiz yok. Materyal olsa yükselteceğim. Neyse. Şöyle. Hafif makine. Şöyle yavaş yavaş geçiyorum. Şöyle. Mini'de bunlar var. MK'da bunlar. Şunu kullanacağım. Böyle. Sonra bu hesapla bir maç atacağız arkadaşlar. Bir eğlenceli gireriz. Şöyle uzayayım. UMP'm böyle. Vektör bunlar var. Şey bunlardan var. Thompson'da bunlar. Bunda yok. P90'ların böyle. Hepsi bedava. Şu şey bedava değil. Pompalım yok. Bundan var böyle. Bunlar var. Bundan yok. Şundan böyle bir tane var. DBS'ten bir tane var. Şöyle geçelim arkadaşlar. Şeyden böyle var. Şunu da parçalayayım. Parçalayalım, en azından ödül versin arkadaşlar. Şöyle bunu kullandık. Şöyle geçelim. Burada böyle DP'miz bu kadar. MG'miz de var. Şu MG'yi kullanayım. Ya da bunu kullanacağım. Bu güzel, bu daha iyi. Neyse. Şimdi tabancada bunlar var. Bakın şöyle. Şunu kullanmak istiyorum. Bu daha, bu şeymiş ama. Bu normal tabanca gibi bu olsun. Şuradan böyle.
Bunlar yok. Bundan böyle var. Bunu kullanayım. İşaret bir şey zaten yok. Başka bir şeyim yok. Aa, durun arkadaşlar. Durun durun bir saniye, yanlışlıkla girdim. Şimdi tabancada kalmıştık. Yakın dövüşte böyle bu kadar palam biraz var. Pala hatta çok var. Şunu alacağım. Bu daha iyi. Şöyle. Şunu kullanmak istiyorum. Böyle. Hançer bir tane var. Diğerlerden arbaletim bu var. Bir tane arbaletim var. Özelden de bir tane bu var. Başka silahım yok. Şimdi arabalarıma geçiyoruz. Böyle bundan iki tane, bundan üç tane. Pick-up'ım yok. Şöyle. Bundan iki tane var. Bundan bir tane var ama bu bir tane bile yeter. Arkadaşlar çok güzel çünkü. Durun. Cadde motorumuz var. Şunu da alalım. Bunu da koyduk arkadaşlar böyle. Bundan bu kadar var. Böyle. Buggy'miz. Buggy'ye bakalım. Buggy'miz 5 tane buggy'm varmış. Bir tane teknem var. Diğerlerinden iki tane şey var. Bir tane de tankım var. Bir de atım var. Çok tatlı ama. Bu kadar. Arabalarım da bu kadardı. Şöyle arkamı şeyimi de koydum. Şöyle emojilerimi göstereyim. Böyle, öyle, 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 böyle. Bu var. Bundan var. Şöyle. Bunlar RP olmayanlar arkadaşlar. Bu bedava veriliyordu. Bu da bedava veriliyordu. Ama kalıcı olması çok güzel. Kullanılmaz ama emojim için ve destansım için güzel. Burada bir karakterin emojisi var. Bu karakteri de bilenler yorumlara yazsın lütfen. Burada sürümcü var. Burada gülme emojisi var. Bu var. Böyle. Burada da bu da şu var. Şöyle öpücük emojisi zaten şey. Bunlar RP. Aa, bunu koymamışım. Bunu unutmuşum. Durun. Şunu da onun yerine koyduk. Şunu gösterdik zaten. Şöyle, şöyle, şöyle. Böyle, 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 böyle. Hızlıca geçeceğim arkadaşlar. Çünkü daha videomuz çok var. Çok uzun. Şöyle, şöyle, şöyle. Çok emojimiz olduğu için Bu var böyle. Öyle. Çok hızlı seriden geçiyorum arkadaşlar yani. Zaten bunlar çoğunlukla RP bunlar. Böyle bu taraf, bu alt kısım destansıları, o gösterdiğim destansılar var ya, ilk başta gösterdiğim destansılar, onlar tek şey destansısı. RP'nin destansı değil işte onlar. Başka RP destansı şeyim yok. Böyle işte. Şöyle bunu göstereyim. Böyle bunu kullanacağım. Paraşütlerim böyle. Böyle paraşütler. İstersen bu arada bu paraşütlerden daha çok alırım. Oradan alacağım. Böyle kaykaylar. Bunları göstermeme gerek yok. Şöyle. Aa bak bu RP değil, ben bunu kullanacağım. Bu da çok kötü ya. Bu olsun. Tamam, bu çok güzelmiş. Böyle kaykayım var bir tane. Şöyle bu kadar böyle bombalarım var. Şöyle. Ondan. Bunu ilk tek onluda bunu tek teklide çıkartmıştım. Bunu da tekliden çıkartmıştım direkt. Şöyle arka planlarım böyle, bunu böyle. Bundan şöyle gösteriyorum. Bu var eğlence parkı için bunlar. Burası yok. Bunlar var. Buna bakıyor. Durun, yanlışlıkla oldu. Şöyle. Bakın dolu burası. Durun ya, yanlış oluyor. Böyle. Bundan yok, bundan da yok. Durun. Yüzümüz böyle yok. Saçım var, sezon 4 saçı. Böyle. İşte bunlar var arkadaşlar. Bir maç atalım arkadaşlar. Kombinim benim şu. Şöyle bir kombin yapmak istiyorum. Başlık ne olsun? Şu olsun hadi başlığımızda. Kötü oldu ama olsun.
Kim önde ekli olan? Neyse kimseyi çağırmadan gireceğiz o zaman. Şöyle bir maç Livik mi girsek ya? Hadi Livik girek ama tekli gireceğim tabi. İşme yok. Tamam. Başlıyorum arkadaşlar. Başladık. Tamam. Çok güzel oldu. Arkadaşlar hesabım böyle. Yani güzel hesabım. Bu arada arkadaşlar aranızdan bir kişiye ödül yolu çekilişimiz var. Ödül yolunun gitmesine az kaldı. O yüzden hemen hiç kaçırmayın bunu derim. Yani kazanan kime şey yapacağım biliyor musunuz kazananı? Çekiliş videomuzda kazananı açıklayacağım. Kazananı kim seçecek biliyor musunuz? Kuzenim seçecek. Kuzenime göstereceğim. Birine tıklayacak. Ben de o kişiye, bana o kişi arkadaşlık isteği atacak. Ben onu kabul edeceğim. Ama arkadaşlar bunu ilk şey, çünkü şeyimiz 7 gün, 7 gün sonra açıklanacak. Ya da RP çekilişte yapabiliriz. Bence RP çekilişi yapalım arkadaşlar. Çünkü ödül yolu gidecek. O yüzden RP çekilişimiz olur. RP yaparız. Yine kuzenim seçecek. Kuzenim seçecek şeyi. Ben kuzenimin seçmesi düşer. Bana da göndermesi düşer. Arkadaşlar ben size UC atacağım. RP atmayacağım. UC atacağım ben size. Siz RP de açabilirsiniz. Siz istediğinizi yapabilirsiniz. Yani ben karışmıyorum. Ama arkadaşlar bu arada video çekmeniz lazım. RP'yi açarken video çekin yani de biz de görelim ne yaptığınızı ya da başka bir şey yaparsanız biz görelim, izleyelim sizin videonuzu. Neyse arkadaşlar şimdi videomuza devam ediyorum. Zaten devam ediyordum da konuşurken. <laughs> Bana istek atın arkadaşlar. İsmimi zaten biliyorsunuz. ID'mi de söylememe gerek var mı? Söylerim ben, videodan sonra bakarsınız. Ben gösteririm size. ID'me bakarsanız arkadaşlık isteği atarsınız siz bana. Ya sen nereden çıktın ya? Arkadaşlar RP çekilişimize katılmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Ama bir kişiye RP gönderebileceğim tek. Aranızdan çok üzülüyorum bunun için. Hepinize teker teker RP açmak isterdim ama yani yapacak bir şey yok. Belki ileride daha çok çekiliş olur. 50 abonede yayın açacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Beni 50 abone yapın, direkt yayın açacağım size. 50 abone olmadan yayın açılamıyor galiba. Belki o özellik kalkmıştır ama bakacağım bu maçtan sonra. Arkadaşlar adam var bu arada. Kişisel şok cihazı çok güzel. İki kişi. İki kişi mi tek kişi mi lan o? Yan hadi lan. Yan lütfen yan. Öl kanka sen. Bot. Bot git bot. Çok mermi harcıyorum arkadaşlar ya. Şöyle M4'üne el koydum. Şöyle mermimizi dolduralım. Ben genelde artık dürbünsüz kullanıyorum her şeyi. Kişisel şok cihazını almış burada. Aa, almamış. Buradaki duruyor. Tamam. Güzel. Bayılırsak kaldırırız kendimizi.
Buradan iki tane daha şeyimiz var zaten. Yaparız oradan. Beni ne olur 50 abone yapın ya. Yayın açmak çok istiyorum. İzlenmez de açarım ben yine. Sizlere. Sizleri yalnız bırakmam ben. Adam yok mu ya? Ya da bana bir seviyede olsa bir çanta lazım. Çantam yok. Şöyle 3x'i de buna taktık. Dur, niye bıraktı? Niye bıraktı onu? Dur. Neden bıraktı onu ya? Oğlum kaç tane dürbün atacağım? Hı, tamam bırakma. Neredeydi o ya? Nereden sıkıyordu? Şöyle bakacağız arkadaşlar. Şuralardan. Allah, cidden kolsuzum ya. Kolsuzum, kolsuzum, kolsuzum. Arkadaşlar hassasiyet ayarı isterseniz atarım. Hassasiyet videosu isterseniz hemen 2 dakika içerisinde siz benim yorumlara yazın. Ben 2 dakika içerisinde atarım hemen o videoyu. Şöyle drop'u da alacağız. Aa, enerji basamamışız. Basalım. Şöyle. Bu niye? Şunu şey yaptık. Drop'a gittik. Ne verdi? MK alacağım bu arada. Oynayabiliyorum artık. Bakın şöyle. Tekli de kullanamıyorum sadece. Arkadaşlar bakın şimdi hassasiyete bakın. Mükemmel hassasiyet. Gördünüz değil mi? Hassasiyetim böyle benim. Biraz zor ama güzel. Yani kullanışlı. Olur yani, kullanabilirsiniz. Kullanmak isterseniz de siz bana yazın. 3x de oluyor bu arada. 6x'i de göstereyim size.
Şöyle 6x'im. Ama ben şimdi bunu adamda göstereyim. Bir bot bulayım da. Bot vururken 4x'i de göstereceğim. Hepinize göstereceğim. Peki peki peki. Şöyle bir adamı bulsam var ya. 6x ile deşeceğim de. Başka ben de başını yakar. Şunun üzerinde de 4x'i deniyorum. Böyle. Uğraşma benle. Başını yakarsın. Peki peki peki. Oy, çok güzel bu arada. Şöyle P90 mermisi az ama yani var ama yani yeter ya. Buna bakalım. Bunda çok bir şey yokmuş arkadaşlar. Başka zaten dürbün göstermeme gerek yok sanırım. Bu niye bu? Aa, tekeri gitmiş ki bunun. Arkadaşlar gördünüz işte hassasiyet böyle. Ben sıkayım da 2x'i göstermeye gerek yok zaten. Peki peki peki. 3x'e devam ediyoruz. Gördünüz arkadaşlar. Hassasiyet videosu da çekebilirim ben. İsteyin, ben hemen yaparım zaten. Ne tür video isterseniz hemen yapacağım. Şöyle şimdi 6x'e geçtim. Durun arkadaşlar, ben görmüyorum ki adamı. Ben adamı görmüyorum ki ya. Ha. Şunu da 4x ile yapalım. Nerede, ben bu adamı görmüyorum. Adam görünmüyor ki. Hah, hah. Görüyorsunuz arkadaşlar, bizim hassasiyetimiz böyle. Biz öyle boş hassasiyet vermeyiz. Peki peki peki. Ama herkeste niye M4 DP var?
Senin ev serin vallahi Fatih şey. Cemile teyze. YİĞİT, ne yapıyorsun oğlum? Ay pardon. Oynar. Öyle oynar hiç. Tamam.
Arkadaşlar sadece M4'te M4 ya o ağacın arkasına saklanma be bot. Bunu alıyorum arkadaşlar ilk önce. Sonra da bunu alıyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar, biz boş hassasiyet vermeyiz. İsterseniz arkadaşlar şey de yaparız ama. Farklı silahla da hassasiyet deneyip. Bakın şimdi buradan çıkan ilk silahla mesela sıkar. Tam şimdi ama M4'ü bulmak zor olacak ki. Neyse, zaten en çok kullanılan silahlar bunlar. O yüzden ben bunlarla hassasiyet yapıyorum. Yeni gelen AŞN Abakan'la da yaparız da. Şimdi bu son kalan adam lazım bana. Arkadaşlar hatta bakın P90'ı kullandı falan demeyin. P90 burada attım bak, silahsızım. Uğraşma benimle, başını yakarsın. Şöyle göstereyim ben hatta size de. Son adamı bulamayacağım. Böyle hassasiyetimiz de. Şimdi ben bunun kaldırması olacak. Şundan da deneyeyim hatta. Durun lan, 3'e çekelim. Arkadaşlar hassasiyetimiz güzel yani. Beni idare ediyor mesela. Sizleri de eder yani yüksek ihtimalle. Durma. Arkadaşlar bu adam niye çıkmadı? Şunu da mermisini bitirdim. Daha da atıyorum. Gitti. Şimdi farklı bir silah bulmam lazım. Hatta biz direkt şeyde yaparız ki onu ya. Boş verin bunu. Ben bu son adama Vinis'i almak istiyorum.
Bok salarım. Hatta salayım la. Üzüldüm ben ama. Şöyle kendimizi patlatalım da. Direkt gelecek yalnız. Bu patlama sesine gelecek ya. Patlama sesine gelmezse yani ben de bir şey bilmem. Kaldırdık kendimizi. Tamam, avuk. Avukla da denerim. Çok seri şekilde yapmak istiyorum yani. Lan bota mı win salacaktık ya? Oğlum canım bir ya. Canım bir kendi. Ana. He. Tekli tekli de şey yaptık ya, o yüzden ben normalde takımlı giriyorum ya. Tekli de elmasım. Uğraşma benle, başını yakarsın. Peki peki peki.
Yiğit ne yapıyorsun?
Öptüm sizi. Görüşürüz.